Evet sevgili izleyenler, Hiç Sorma başladı. Yanımızda bir hanımefendi var. İsminiz nedir efendim?
Asiye.
Asiyeciğim. <laughs> Asiyeciğim hemen değil mi? <laughs> Yaşınız
17.
17 yaşındayız. 18'den küçükleri alabiliyoruz değil mi Aytaç? Sıkıntı yok, alabiliyoruz, onay verdi. Öğrencisi.
Evet.
Nerede?
Halil Rıfat Paşa'da.
Buradan Halil Rıfat Paşa'ya <laughs> selam göndermek ister misin yoksa Allah'ınızdan mı?
Hayır, Allah'ınızdan bulun.
<laughs> Öyle diyorsunuz yani. Peki hangi derslerde çok başarılısın?
Fizik. Fizikte çok.
Fiziğime güveniyorum.
Evet.
<laughs> Kesinlikle. Peki genel kültürün nasıldır?
Berbat.
Berbat. Bizimki de genel kültür yarışması. <laughs> Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakalım 5 sorunun sonunda Asiye hanımefendiciğime ödül verebilecek miyim? Asiye hanımefendi, hanımefendisin de Asiye desem sıkıntı olur mu?
<laughs> Hayır. Olmaz.
Olmaz değil mi? Gayet genç ve güzel bir kardeşimiz. Geliyor ilk sorun.
Evet.
Ton balığı yer misin?
Yemem. Yemem.
<laughs> Yemem yani. <laughs> Ton balığının diğer adını soruyorum.
Bilmiyorum.
Bileceksin.
Ton balığı.
Bildiğin balık çeşitlerini söyler misin?
Hamsi. <laughs> Bunlar balık. Palamut. Hamsi. Başka ne var aklıma?
İki balık biliyoruz şu an. Evet.
Palamut. Palamut.
Biraz daha şöyle gel.
Hamsi.
Hamsi, palamut dedik. <laughs> Devam edemiyoruz şu anda.
Evet. <laughs> Heyecanlandım.
Heyecan.
Aslında lazım. Bilmem lazım.
O zaman kesinlikle bileceksiniz. Evet, değişik birkaç tane balık ismi söyleyin. Bulacağız.
Somon balığı.
Levrek mesela.
Evet.
Değişik başka ne olabilir?
<laughs> Aklıma gelmiyor.
O harfiyle başlayan bir balık var mıdır?
<clears throat> O harfiyle.
Evet. Gözleri görüyor musun Aytaç? Yalnız. Göz rengi değil mi? Çok güzel maşallah.
Teşekkür ederim. Ama bilmiyorum.
<laughs> Ama <laughs> buradan böyle bir rahatlatayım belki gelir diye. O harfiyle balık ismi bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Sonra geçelim mi bu soruya Aytaç? Diğer soruyla devam edelim değil mi? Doğada bulunan en sert taş.
Benim.
<laughs> Bu nasıl bir cevaptır yalnız sevgili izleyenler? Doğada bulunan en sert taş. Senin dışındakiler. Çok değerli bir şey söyler misin bana, böyle bir taş?
Elmas.
Doğru cevap elmas efendim. <laughs> Alkışlarla doğru cevabımızı bildik. Bak güzel ipucu verdim burada. Film izler misin?
Evet.
Hangi filmleri seversin? Yabancı yerli.
Yabancı.
Türüne?
Korku.
Korku filmlerini seversin.
Evet.
En son hangi korku filmini izledin?
Evil Dead.
Ah, Evil Dead. <laughs> Hangi film o be?
<laughs> Kötü ruh.
Kötü ruh.
Kötü Ruh filmi korkmuş muydun?
Hayır.
Kiminle gitmiştin izlemeye?
Nisa'yla arkadaşım.
Nisa ile gitti. Korkunca birbirinize sarıldınız mı Nisa?
Hayır, korkmuyoruz ki biz.
Korkmuyorsunuz. E niye o zaman gidiyorsunuz korku filmine?
Seviyoruz izlemeyi.
Belki bu sefer korkarız ümidiyle gidiyorsunuz, korkmuyorsunuz.
Evet, aynen.
Peki. Şeytanın Avukatı filmini izledin mi?
Hayır.
Köstebek filmini izledin mi?
Hayır.
Muhteşem bir sorun var. <laughs> Şeytanın Avukatı ve Köstebek filminin başrol oyuncusunu soruyorum. Çok değerli büyük bir aktör.
Bilmiyorum.
Yabancı.
Aktörlere dikkat etmem, film izlerim ben genelde.
Asiye'nin söylediği lafı gördün mü? Asiyeciğim, kameraya doğru dönersen o güzel yüzünü kameramız da izleyicilerimiz de görsün. Aktörlere genelde dikkat etmem. Ben filmi izlerim. Hiç beğendiğim bir aktör yok mudur?
Yok, bilmiyorum hiçbirini.
Mesela bir Brad Pitt'i biliyorsundur ya.
Hepsi biliyorum tabii.
Tom Cruise.
Evet.
Hepsini biliyorsun.
<laughs> Evet.
Peki böyle daha böyle yaşını almış büyük bir oyuncudan bahsediyorum. Mesela Scarface'i biliyor musun?
Hayır.
Mesela sizin şimdi lisedekiler, lise oluyor değil mi? Lisedeki erkekler böyle Scarface, hani onun gibi olmaya çalışan tipler vardır muhakkak.
Lisedeki erkekler dikkatimi çekmiyor <laughs> açıkçası.
Asiye dikkatini ne çekiyor? <laughs> Ne cezbediyor dikkatini?
Dersler.
Dersler, üniversite sınavı. Kazanacak.
İnşallah. Daha çok var ama.
Kazanacağız. Peki nasıl soralım bu soruyu Aytaç? Büyük bir aktör soruyoruz. Scarface filminde de oynadı kendisi. Kadın Kokusu'nda da oynadı. Nisa'dan ipucu almak ister misin?
Aa, biliyor musun?
Nisa hiç <laughs> oralı değil. Köstebek, Scarface, Şeytanın Avukatı filmlerinde oynayan oyuncuyu bilmiyor muyuz? Peki.
Polat Alemdar.
Polat Alemdar sevgili izleyenler. Bir diğer soruma geçiyorum. Bu soruyu da geride bıraktıktan sonra. Geride bırakmadım ama döneceğim bu soruya. Yahudilerin ibadet yeri neresidir?
Kilise. Değil.
Öbürü. Öbürü yalnız değil mi? Değiştir. <laughs> Bakayım. Ne olabilir? Kiliseden başka ibadethaneleri söyle bana. Cami, kilise.
Kilise, cami, başka bir.
Başka? Ne olabilir?
Hiç yardım da etmiyor etraftakiler.
Etraftakiler bence bilmiyorlar. <laughs> Bilseler aslında yardım edecekler de. Ne?
Cami bizim, kilise onların. Tapınaklar.
Kilise onların. <laughs> Başka kimlerin neleri var?
Olsun. Tapınakları var.
Tamam, nedir mesela? Baş harfi H ile başlayan.
Aklıma gelmiyor. <laughs> Hakan abimin adı. Bu arada.
Hakan Bey'e de buradan sevgilerimizi iletiyoruz. Ne iş yapıyor kendisi?
Öğrenci.
O da mı öğrenci? Ailecek öğrenci misin?
Yok. <laughs> Babamla annem değil.
Değil, bitirdiler değil mi? Yahudilerin ibadet yerini Daha sonra bulacağız herhalde. Peki bir diğer sorum gelecek sana. Bataklıkları kurutma amacıyla dikilen ağaç hangisidir?
Çam ağacı.
<laughs>
Üçgen çam ağacında. <laughs> İyi
Yalnız Asiye'ye ne kadar zor sorular geldi değil mi? Bu grup kime denk gelecek diye denk geldi. Asiye Hanım'a denk geldi.
Diğer sorulara geçebilir miyim?
Diğer sorulara geçelim. Ton balığının diğer adını bilmiş miydik?
Somon balığı değil miydi?
Yok. O'yla başlayan neydi? İkinci harfi de R.
<laughs>
Or.
Orman.
Orman değil. Orman diye balık olmaz. Or. Hadi üçüncü harfini de söyledim. K. Nasıl gidiyor?
Orkide.
Orkide değil. O çiçek <laughs> oluyor. Ama o şekilde gidiyor. Evet.
Orkidos.
Orkinos balığı efendim. Orkinos balığı doğru cevaptır. Evet.
Değil mi oldu?
Adını nereden duyduysak acaba? Doğru cevabı zor da olsa bulduk sevgili izleyenler. Üçüncü soruya geçelim. Demin sormuştuk aslında. Yahudilerin ibadet yeri.
Yahudilerin ibadet yeri <laughs> S ile başlıyor.
Bana bakarak S ile başlıyor. Kesin bilecek sevgili izleyenler. Gözlerinden kültür akıyor bu kızın.
Sinagogtu.
Emin misiniz?
Evet.
Nereden hatırladın?
Google Chrome sağ olsun.
Google Chrome sağ olsun. Evet, bu kadar da dürüst bir yarışmacı sevgili izleyenler. Bu soruya da doğru cevap verdik. Buraya da bir alkış istiyorum. Sinagog olacak. Elması bilmiştik değil mi? Elması bilmiştik. İki tane sorum var ödül için. Bilirsiniz Şeytanın Avukatı. Şeytanın Avukatı ve Köstebek filmlerinde <laughs> oynayan <laughs> usta oyuncu. Bana usta oyuncu söyle.
Usta bir oyuncu söyleyeyim. Necati Şaşmaz. <laughs>
Çok mu Kurtlar Vadisi izledin?
Seviyorum ya. Adamın dibi.
Ama 10 senedir bitmedi bir türlü.
Bitmesin abi, 6 yaşımdan beri izliyorum.
6 yaşından.
10 sene daha olsa 10 sene daha izlerim.
Sürekli vuruluyor ve ölmüyor.
Ölmüyor.
Tuhaf değil mi?
Süs o. Kedi canı var onda.
<laughs> Gel biraz bu tarafa dön Asiye. Evet, Şeytanın Avukatı ve Köstebek filmi. Senin internetin biraz yavaş çekiyor.
Yavaş galiba. Mobil veri yavaşlamış.
Mobil veri yavaş. Peki. Diğer soruma da geçeceğim. Bataklıkları kurutma amacıyla dikilen ağaç hangisidir? Bak, bunun da ilk harfi O, ikinci harfi K. Ağaç. Ne ağaçları vardır? Ok. Gelecek. Oka. Ne ağaçlarıdır?
Ama çok zor sorular bunlar.
Bendesin Asiye. <laughs> Buraya bak. Nisa bulamadın değil mi? Sevgili izleyenler, Türk televizyon tarihinde bir ilk yaşanıyor şu anda. Google'dan baktığımız <laughs> halde soruların cevaplarını bulamıyoruz. Artık şöyle yapacağım yani, direkt kağıdı gösterme olayına gireceğim. İki tane sorum kalmış. Ne?
Nisa ne diyorsun? <laughs> Nisa oyuncunun adını bulamıyor sevgili izleyenler şu anda. Nisa şöyle yazacaksın. Bu da çok tuhaf bir andır. Şeytanın Avukatı yazdın mı Google'a? Çıkmıyor. Öyle bir film yokmuş <laughs> sevgili izleyenler. Google'da çıkmıyor. Sen İsa yalan mı söyleyecek? Şeytanın Avukatı ve Köstebek filmlerinin başrol oyuncusunu soruyorum. <laughs> Hayır, aynı kişiler bunlar. <laughs> Ayrı ayrı diyor yalnız.
Yani ben baştan kaybettim zaten böyle bir arkadaşım olduğu için.
<laughs> Canlı yayında satış sevgili izleyenler. Ne?
Okaliptüs ağacı bildim.
Okaliptus ara bu arada sevgili izleyenler 5'in cevabını ararken 2'nin cevabı geliyor. Okaliptus doğru cevap ve son sorum artık <laughs> Nisa oradan oynuyor bu arada sevgili izleyenler. Son sorum bunu da sen bil artık. Şeytanın Avukatı ve Köstebek. Bana usta oyuncu söyle.
Belki ağacı bilirdim.
Yaşlı oyunculardan.
Balığı bilirdim.
Ağacı belki bilirdim, balığı bilirdim ama.
Bildim zaten ama bunu nasıl bileyim?
Bilirsiniz yahu. Telefonun şarjı bitti sevgili izleyenler. Bazen olmayınca olmuyor. <laughs> Gerçekten biraz daha bu tarafa dönelim. Peki ben sana şöyle bir ipucu vereyim. Çok karizmatik ve yakışıklı bir oyuncu. Yakışıklı deyince hemen Brad Pitt demeyin. Biraz yaşı var.
Şunu söyle bana söyle.
Kaliteli. Nisa'cığım bunu da sana <laughs> Hangisi biliyor?
<laughs> Onu o biliyor, o biliyor. Şurada yakışıklı çocuk var, o biliyor.
Sevgili izleyenler, şurada yakışıklı bir çocuk var. O biliyor. Çok enteresan bir yarışma oluyor şu anda. Ne yapacağımı, nasıl biteceğini bilemiyorum. Peki. Şeytanın Avukatı ve Köstebek filmlerinde oynayan usta oyuncuyu soruyorum.
Biraz dur.
Buradaki kalabalıktan aynı kişi Scarface'te de oynadı. Ben duymuyorum bakın.
Johnny mi?
Johnny mi? Johnny'li bir şey değil ya. <laughs> Ben bakmıyorum.
Düşünüyorum ben.
Düşünün. Düşünün biraz.
Ne?
Nedir? Tony Montana oynadığı karakterin ismi, evet.
Tamam işte.
Tamam ben ama oynayan, canlandıran aktörü soruyorum.
Ama şimdi karakteri bilmişim yani.
Ama yani kimdir o aktör?
O öyle tanınmış filmden dolayı adını çok fazla bilmiyorlarmış. Filmde ünlenmiş. O yüzden genelde ona filmdeki ismiyle hitap ediyorlarmış.
Ne diyorlar? Bak bir şey diyorlar oradan, ne diyorlar?
Ne?
Ben bu arada...
Evet.
Bir dakika, bir dakika. Yok, ben burada manzaraya bakarken siz deyin ki Arif Bey bana ilham geldi.
<laughs> Ben de düşünüyorum.
Yukarıdan böyle bir şey geldi bana. Allah benim bu ödülü <laughs> kazanmamı istiyor. Ben de böyle uzaklara dalıyorum.
Aman tanrım. Aslında ben düşününce bunun cevabını buldum.
Şöyle.
Evet sayın seyirciler, Al Pacino. <laughs> Pacino.
Pardon efendim, duyamadım. İnanamıyorum. Nereden geldi bu cevap size?
Çok zeki olduğumu söylemiştim zaten.
Çok zeki. Kaça gidiyordunuz?
11.
11'e gidiyorsunuz ve bu zeka <laughs> inanılır gibi değil sevgili izleyenler. Bir daha söyleyin bakalım.
Al Pacino.
Kameraya doğru.
Al Pacino.
Al Pacino'ymuş. Doğru cevap efendim. Nihayet yarışmayı bitiriyoruz artık gerçekten de. Çok şükür. Hemen yardımcımdan bugünün anısına size güzel bir kitap armağan etmek istiyoruz efendim.
Yardımcı da yakışıklıymış bu arada.
<laughs> <laughs> Buradaki herkes bunlar artık çok geç.
Şaka yapıyorum tabii. Babam izleyecek, bunu biliyorum. <laughs> İzleme baba.
Amcacım yani <laughs> yapacak hiçbir şey yok artık.
Amcacığım değil, babam çok genç bir insan, alınır bu lafa.
Abicim <laughs> yani ne yaptın Allah rızası için?
Is the truth. Clap along if you know what happiness is to you.